Fikret abi. Fikret abi.
Söyle Kazım.
Çarşıdan geliyorum abi. Bazı söylentiler var. Başhekim hanım arabasıyla uçurumdan yuvarlanmış abi.
Tamam Kazım, sağ ol.
Burada hepsi yazıyor. Tek tek kontrol edin ona göre.
Çetin! Çabuk gel, gidiyoruz. Çabuk çabuk.
Abi hayırdır ne olur?
Yolda anlatırım, atla.
Ölümlü trafik kazası. Mersin yolu 20. kilometre. Tekrar ediyorum. Ölümlü trafik kazası. Mersin yolu 20. kilometre.
Zabıt tutulana kadar kimse arabaya yaklaşmayacak.
Sayın savcım. Başımız sağ olsun.
Sağ olun.
Nasıl olmuş?
Kaza işte Fikret Bey. Başhekimin arabası aşağı uçmuş.
Ne zaman olmuş? Tespit edebildiniz mi?
Adli tıp raporu çıkmadan net bir şey söyleyemeyiz. Ama cesedin durumuna bakılırsa bir hafta, belki de 10 gün.
Çok mu kötü halde?
Maalesef tanınamaz halde. Üstünde hüviyet olmasaydı kim olduğunu tespit edemezdik.
Kazanın sebebi belli mi peki? Fazla sürat mi yapmış?
Yok abi yok. Süratle hiç alakası yok. Burası hep böyle. Çok uçan oluyor. Her sene 5-6 kişi burada ölür böyle.